Çoğu insan Alfred Nobel'i tek bir şeyle hatırlıyor. Nobel ödülü, barışı, bilimi, edebiyatı, insanlığın en parlak başarılarını. Ama tarihin tozlu raflarında onun adına iliştirilmiş başka bir etiket daha var. Ve bu etiket bir ömür boyu peşini bırakmadı. Ölüm taciri. 1888'de bir sabah Alfred Nobel evinin sakin bir köşesinde gazeteyi eline aldı. Kahvesinden bir yudum aldı, sayfaları şöyle bir çevirdi ve bir başlıkta donup kaldı. Gazete onun öldüğünü yazıyordu. Üstelik sıradan bir ölüm ilanı değildi bu. Sanki dünyaya hesap sorar gibi yazılmıştı. İnsanları daha hızlı öldürmenin yolunu bularak zengin olan adam öldü. Ama ortada bir hata vardı. Ölen kişi Alfred değil, ağabeyi Ludwig'ti. Gazeteciler ikisini karıştırmıştı. Ve Nobel hayattayken kendi ölüm ilanını okudu. İşte o an Nobel'in zihninde tek bir soru yankılandı. Beni böyle mi hatırlayacaklar? Evet, ölüm taciri ifadesi zamanla abartılmış olabilir. Ama mesele o kelimeler değil. O kelimelerin arkasındaki yargıydı. Gazetedeki satırlar Nobel'in dünyadaki yerini acımasızca özetliyordu. Çünkü Nobel'in kurduğu imparatorluk tek bir maddenin etrafında büyümüştü. Nitrogliserin. Nitrogliserin, gücüyle büyüleyen ama bedeliyle ürküten bir maddeydi. Bir damlası bile yanlış yerde, yanlış zamanda bir mezar kazabilirdi. O kadar hassastı ki, düşse, sarsılsa, çarpsa patlayabilirdi. Ve bu yüzden onu üretmeye çalışan yüzlerce işçi hayatını kaybetti. Nobel ise başka bir şey düşünüyordu. Bu canavarı evcilleştirebilirse dünyanın kaderini değiştirebilirdi. Ama işte tarihin en acı çelişkilerinden biri burada başlar. Nobel, patlayıcıyı daha güvenli hale getirmeye çalışırken onu daha kullanışlı, daha taşınabilir, daha erişilebilir hale getirdi. Ve bu, patlayıcının hem inşaatı hem yıkımı büyütmesi demekti. Tüneller açıldı, dağlar delindi, demiryolları genişledi. Ama aynı zamanda savaşlar hızlandı ve ölümler arttı. Yıkımın ölçeği değişti. Nobel'in hikayesi aslında bir aile hikayesiyle başlar. Babası Immanuel Nobel de bir mucitti. Ama iş konusunda şansı yoktu. İflas etti ve Rusya'ya gitti. Ailesini geride bıraktı. Alfred'in çocukluğu kolay değildi. Hasta bir çocuktu. İçine kapanıktı. Sonradan kendi doğumu için bile şu acı cümleyi kuracaktı.
Benimki acınası bir yarım hayattı. Ama sonra aile St. Petersburg'a taşındı ve Nobel'lerin kaderi savaşın kapısında değişti. 1850'ler, Avrupa'nın büyük güçleri savaşın eşiğindeydi. Immanuel Nobel, Rusya'ya bir fikir sundu. Denizde yüzüp gemiye çarpınca patlayacak bir düzenek. Kırım Savaşı yaklaşırken bu fikir bir anda altın değerindeydi. Siparişler yağdı, fabrika büyüdü, para geldi ve Alfred Nobel'in eğitim yolu açıldı. Nobel, 17 yaşında Paris'te dönemin büyük kimyagerlerinin yanında çalışmaya başladı ve orada Ascanio Sobrero ile tanıştı. Sobrero, nitrogliserini bulmuştu ama ondan korkuyordu. Hatta onu keşfetmiş olmaktan utanıyorum diyecek kadar korkuyordu. Nobel ise tam tersini gördü. Bir tehlike değil, bir kapı. Sadece bir problem vardı. Nitrogliserin istediğinde patlamıyordu. Ama istemediğinde bir anda cehenneme dönebiliyordu. Nobel bunun çözümünü aradı ve sonunda küçük bir patlamayla büyük patlamayı başlatan bir yöntem geliştirdi. Kapsül. Böylece nitrogliserin komutla patlatılabiliyordu. Ama yine de kazalar durmadı. 3 Eylül 1864'te Nobel'in hayatı parçalandı. Bir patlama oldu ve Nobel'in küçük kardeşi Emil daha 21 yaşındayken öldü. Nobel kendini suçladı ve yemin etti. Bunu bir daha asla yaşatmayacağım. Stockholm nitrogliserini yasakladı. Ama Nobel pes etmedi. Karada olmuyorsa suyun üstünde çalışırım diyerek devam etti. Mavna'da laboratuvar kurdu. Sonunda çözüm ayaklarının altındaki tozda saklıydı. Diatomlardan kalma, gözenekli bir toprak, Kieselguhr. Bu toprak nitrogliserini içine çekiyor, onu sıvı olmaktan çıkarıyordu. Çarpınca patlamasını zorlaştırıyordu ve Nobel bu karışıma bir isim verdi. Yunanca güç anlamına gelen dinamisten, dinamit. Dinamit, çağın projelerini hızlandırdı. Köprüler, tüneller, demiryolları. Ama aynı zamanda dinamit artık tek kişinin cebinde taşınabilecek bir yıkımdı. Zamanla kötü niyetli ellerde bu güç korkunç bir silaha dönüştü. Siyasi şiddet, sabotajlar, bombalar. Nobel, bütün bunları yaşarken bir yandan da içten içe şunu hissediyordu. Gelişme ile yıkım arasında ince bir çizgi vardı ve o çizgi her gün daha da bulanıyordu.
1888'de Alfred Nobel'in okuduğu o yanlış ölüm ilanı bu bulanıklığı bir anda netleştirdi. Dünya onu nasıl anıyordu, o ilk kez açıkça gördü ve bunu değiştirmek istedi. Yıllar sonra sağlığı bozuldu. Göğüs ağrıları için ironik biçimde nitrogliserin içeren ilaçlar kullanıyordu ve nihayet bir vasiyet yazdı. Servetinin büyük kısmını insanlığa fayda sağlayanlara ayırdı. Bilim, edebiyat ve en çarpıcısı barış. Alfred Nobel 1896'da öldüğünde yalnızdı. Ama o ardında iki miras bıraktı. Bir yanda patlayıcılarla kurduğu dünya, öte yanda insanlığa faydayı ödüllendiren bir fikir. Bugün insanlara Alfred Nobel'i sorsanız, çoğu Nobel ödülü der. Dinamit akla gelmez. Belki de Nobel'in istediği tam olarak buydu. Kendi son cümlesini kendisi yazmak. Ama sorular hala açık. Nobel bunu vicdanıyla mı yaptı? Yoksa tarihin önünde kendini kurtarmak için mi? Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Burası tarihin sessiz arşivi. Geçmişin sessiz kararlarının bugünün gürültüsüne dönüştüğü yer.